Ay, ya zavallı kankam benim çok kötü bir hastalığa yakalanmış. Usama Bin Laden olma hastalığı. Ha bir şey değil, öldürecekler zavallıyı. Geldim, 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 geldim.
Biz geldik.
Ha, hoş geldiniz kızlar.
Ne haber Müfitçiğim?
İyidir Firdevs. Ya eğer kızmazsan sana bir şey soracağım.
Yok canım, ne kızması? İstediğini sor hayatım.
Tamam peki o zaman soruyorum.
Sor.
Ya siz ne zaman gelseniz, tamam ben gidişinizi hiç hatırlamıyorum. Yani böyle sanki derin bir uykudan uyanmış gibi oluyorum.
Aa, çok ilginç hayatım. Niye acaba?
Evet, çok ilginç değil mi? Yani hani Mazhar'ın Bin Laden olması kadar ilginç olmasa da o kadar ilginç.
Ama hayatım sen de neredeyse şiir yazıyorsun.
Gerçekten çok ilginç. Ben hiç hatırlamıyorum.
İyi uykular Müfit Bey.
Hadi.
Evet hadi.
Hadi Reyhan. Hadi bu sefer dikkatli olalım. Hadi fotoğrafları dikkatli çek.
Tamam. Merak etme, ben her şeyi 12 kere kontrol ettim. Objektifin içinde film var. Objektife parmağımı dokunarak bir daha çekmeyeceğim.
Hadi hadi sonra devam et.
Başka şu an aklıma gelmiyor bir şey.
Hadi bakalım çabuk git. Fotoğraflarımızı çekeceksin. Hadi.
Tamam. Çok güzel.
Hadi çabuk.
Aha, evet bir dakika kontrol edeyim. Tamam kontrol ettim. Çekiyorum. 1, 2, 3. Evet. Evet şimdi şöyle falan yapın. Böyle. Tamam çekiyorum.
Ya Mazhar, sen niye 2 gündür bu kılıkla geziyorsun?
Bir manyak yüzünden.
Bir manyak mı? Nasıl yani?
Yani ve bu manyak ben kendim oluyorum. Ben manyak mıyım bu kılıkta dolaşıyorum? Bilmiyorum.
Buyurun efendim. Buyurun Çağdaş Beyciğim. Arkadaşlar bize çalışmalarını göstersinler efendim. Evet.
Yine mi sen? Bu kılıkta!
Mazhar oğlum ne bu kılık? Hadi dün maskeli baloya gideceğim diye giymiştin. Ama bugün niye çıkarmadın ha?
Hay Allah, dalgınlık işte, çıkartmayı unutmuşum.
Bu ne saygısızlık, bu ne ciddiyetsizlik! Ben Usama Bin Laden tarafından hazırlanmış bir havayolu şirketi reklamı düşünemiyorum bile! Beyler, bu iş burada bitmiştir.
Bana bak Mazhar, eğer döndüğümde seni bu kılıkta görürsem en sivri burunlu ayakkabılarımı giyer, seni tekmeyle kovarım buradan, anlaşıldı mı? Çağdaş Beyciğim, Çağdaş Beyciğim.
Eyvah, eyvah.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler. Bugün o sakallı arkadaş geldi mi?
Mazhar mı? Geldi geldi. Şu masanın arkasında saklanıyor. <laughs>
Ne? Masanın arkasına mı saklanıyor?
Allah'ın salağı. İyi halt ettin.
Dur! Dur! Kaçma! Kaçma! Teslim ol!
Geldi. Geldi. Geldi patladı.
Tabii, kapat kapıyı. Tamam, sakın açma. Saklanmam lazım. Saklanmam lazım, peşimdeler.
Kim peşinde ben anlamadım.
Aa, bırak şimdi anlamadım anlamadım. Nereye saklansam ben acaba? Nereye saklansam? Allah! Allah!
Dur, kıpırdama yoksa ateş ederiz.
İşte şimdi hapı yuttuk.
Geberteceğim seni. Geberteceğim! Gel buraya. Ay, sen nasıl çektiğimiz fotoğrafları akrabalarına yollarsın ha?
Ay, yanlışlıkla tebrik kartı diye gönderdim. İsteyerek mi oldu sanki?
Ay canım yazık yazık, isteyerek olmadı demek. Ama şimdi ben seni zevkle isteyerek geberteceğim.
Aa, dur yapma Firdevs, elini bana bulama. Yani bir daha çekeriz.
Bakın, Usama Bin Laden olsam böyle çılgın figürler yapıp dans edebilir miydim ha? Tabii ki yapamazdım. <laughs>
Bildiğim kadarıyla Usame Bin Laden gençliğinde diskolara gidip Beatles dinlermiş.
Evet, bu yüzden çok iyi dans edebilirsin.
Değilim diyorum size, niye anlamıyorsunuz be?
Biz seni öldürelim de eğer değilsen diplomatik yolla özür dileriz.
Olmaz. Vallahi olmaz.
Oluyor mu?
Maalesef hiç olmuyor. Çok kötü. Olacağını da zannetmem.
Peki sağ olun. Ya hiçbir şey yapamıyorum. O zaman ben dünyaya kalıcı bir eser bırakamayacağım.
Senin zaten fani tarafta çok güzel bir eserin var Ruhsar'cığım. Başka esere ne gerek var ki?
Bir eserim mi var? Neymiş bu gözüm abla?
Mazhar ve aşkın. Siz aynı Kerem ile Aslı, Leyla ile Mecnun gibi ölümsüz bir aşk yarattınız. Bundan daha güzel, bundan daha değerli bir eser olabilir mi?
Haklısın galiba gözüm ablacığım. Hem ona verdiğim ceza da yeter artık. Bir kere Mazhar asla ve asla yalan söylemez. Yanlışlıkla oldu diyorsa öyledir.
<laughs> Bu kadar çabuk fikir değiştirmeyin Ruhsar Hanım.
Onu bunu bilmem. Ben kocamın yanına gidiyorum. Ay, kim bilir bana şu anda ne kadar çok ihtiyacı vardır.
Son duan et. Birazdan eşek cennetine gideceksin.
Niye eşek cennetine gideyim canım? Eşek miyim ben? Normal insan cennetine giderim herhalde.
Da?
Da?
Neyse. Ne cennetine gideceğim bizim sorunumuz değil bayım. Biz sadece bilet keseriz.
Aman tanrım, Mazhar'ımı öldürecekler.
Aa, ne oldu bu silahlara? Ah! İmdat! Kaçalım! Kaçalım! Kaçalım!
Aman tanrım.
Şimdi sıra seni Bin Ladenlikten kurtarmaya geldi aşkım.
Hadi ruhum.
Oh, oh. Ya tam zamanında geldin ruhum.
Türk ruhu da Türk polisi gibidir. Son anda gelir, kurtarır.
Ya bana bak Ruhsar, vallahi az kalsın senin yüzünden eşek cennetine gidecektim ha.
Eşek cenneti mi?
Evet.
Aa, bak vallahi bu çok güzel bir fikir. Bir daha seni uygunsuz bir şekilde yakalarsam eşek yapayım bari.
Ruhsar, seni var ya seni.
Ha, ne yaparsın?
Ne mi yaparım?
Hı.
Öperim.
Öp, öp, öp. Oh.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.